Merhabalar, bir oyun çözümünde daha birlikteyiz. Play ile ardından Regular Game ile oyuna başlıyoruz. Sayfaları çevirdikten sonra oyunumuz trenin içinde başlıyor. İlk olarak çantayı açıyoruz ve Ophelia küçük bir hayal görüyor.
Are you all right, Ophelia?
Fresco, this bag belongs to a member of the Elder Star. I will investigate the passengers' compartments.
Hmm. Be careful.
Çantayı açıyoruz.
They're just ordinary personal belongings.
İçinden kibriti alıp e, hemen bir sonraki vagona geçiyoruz. Bir sonraki vagona gelince şampanya şişesini ve buz kabını alıyoruz. Sonraki vagona doğru hareket ediyoruz. Bu vagonda kötü adamımız arkası dönük bir şekilde duruyor. Şişeyi kafasına vurarak onu etkisiz hale getiriyoruz. Burada bir en arkadaki odaya, bir de en baştaki odaya gireceğiz. En arkadaki odadan dinleme aletini alıyoruz. Geri çıkıp bu defa baştaki odaya giriyoruz. Bu odada da kasa var. Dinleme aletini kullanarak kasayı açıyoruz. İçindeki alarak, içindekileri alarak yeniden başladığımız yere dönüyoruz. Burada kahramanlarımızın arasında küçük bir konuşma geçiyor.
Talisman is on board. The last car is armored. The relics must be in it. And by the way, I have found this.
Nice artwork.
Bu defa ileriye doğru gidiyoruz. Kapıyı açmak için e, kasadan aldığımız heykelciyi kullanıyoruz. Ve içeriye giriyoruz.
Fresco, I cannot go in. I could never withstand all of the negative energy emanating from this car.
Stay here and hide. I'll be back in a moment.
İçeriye girince ilk iş olarak heykelin boynundaki kolyeyi alıp boynumuza takıyoruz. Daha sonra gözlüğü kullanıyoruz. Gözlüğü kullanınca sandalyenin altından e, kitabı buluyoruz. Yalnız kitabı kesinlikle açmıyoruz. Çünkü kitabı açınca maalesef e, hayatımızı kaybediyoruz. Kitabı buraya yıldız olan yere yerleştirdikten sonra bu kırmızı taşı da diğer tarafa yerleştiriyoruz. Böylece ilk heykelin karnı açılıyor ve içindeki kanada benzeyen şeyi alıyoruz. Daha sonra göz işareti olana buzları, ateş olana da kibriti yakarak koyuyoruz. Böylece diğer heykelin karnı da açılıyor ve Gözlüğü çıkardığımızda küçük animasyonu seyrediyoruz. Burada biraz dikkatli olmamız gerekecek. Evet, Madalyon bizi e, adamın elindeki sihirli şeyin etkisinden koruyor. Bu arada adamın şaşkınlığından yararlanıp yukarıya çıkıyoruz. Burada e, adam bize bıçağıyla saldıracak. Tam bıçağını bize doğru sallarken biz eğilmek zorundayız.
I must uncouple the cable car.
Elini açtığı zaman mouse'a tıklayarak eğilin. Bakın bıçağı sallamadan önce elini geriye çekiyor. Biz de eğiliyoruz. Bu arada Ophelia e, şeyi buradaki vagonu ayırmak için elinden geleni yapacak. Onun için de kolu ileriye kadar götürmek için gerekli yolu tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, ilkini yapmış olduk. İkincisi de tamam. Üçüncüsü de tamam. Diğerlerini de hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, kola tıklayınca iki vagon birbirinden ayrılıyor.
Jump, Prescott! Jump!
Ve bu bölümde böylelikle sona ermiş oluyor. Bir başka oyun çözümünde buluşmak üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.